Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Bunlar da benim feriştahlar. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Uzunca bir süre sonra bahçedeki kümesimizdeyiz. Bugün hava bulutlu, yağmurlu. Bugün dedim artık bahçe kümesine de çekimlerine de başlayalım. Ondan önce şimdi bunları dışarı çıkaracağım. Ee, çıkarmadan önce şöyle bir güzel yakından bir kuşlarımızı göstereyim istedim. Yeni yavrularımız var. Büyüttüğümüz kuşlarımızın son hallerini şöyle bir genel olarak çekelim. Şurada bir inci tanem var ki maşallah nazarlara gelmez inşallah. Kızımız kızmış, hiç uçmadan eşleşecek. Şöyle bunları bir dışarı çıkarayım. Şimdi arkadaşlar inşaat başladı. altı aydır falan biliyorsunuz e, video çekmedim. altı aydır inşaatla uğraştığım için kümese bakım yapmadım. Gördüğünüz gibi yerler falan çok pis. E, folluklar, molluklar. Artık e, inşaat yavaşladı. E, vakit biraz bollaştı. Şimdi artık ne yapacağız? Kışa hazırlık yapacağız. E, bahçe videolarını atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü kışa hazırlıklarda neler yapıyorum? E, bunu yeni arkadaşlar da e, hem izlesinler hem de benim yaptıklarımı yapsınlar. Kışın sorun yaşamadan, e, ölü veya yaralı olmadan kışı atlatalım istiyorum. Önce bir şunlar şöyle bir çıksın, şöyle güzel bir sohbet edelim. Bugün hava Antalya'da çok kötü arkadaşlar. Evet, düdüklerimiz çıkıyor. Görüyor musunuz? Şunu nazarlık bu arkadaşlar. Şu beyazla o nazarlık. Nasıl seviniyorlar, nasıl mutlular, nasıl mutlular danalar. Şimdi yem getireceğim onlara. Bir önce bir biraz taş toprak yesinler. Şöyle yakın çekim yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar kuşumuz varsa maşallah sağlıkları, sıhhatleri, tüyleri, milleri hepsi yerli yerinde. Bu sene zayiatsız yazı atlattık. Kışı da atlatırsak nasipse. Tüy döneminde hiç ölü olmadı arkadaşlar. Ama yavru da alamadık. Onu da dipnot olarak belirteyim. Ee, şimdi geçenki videolarda da hepinize zaten belirttim. Ee, tüy zamanı arkadaşlar kuşlar yavrulamaz, yumurtlamaz. İstisnalar hariç. Şimdi tüyde, tüy dönemi zaten hayvanlar yoğun bir strese girerler. O tüyleri yavaş yavaş dizildikçe arkadaşlar e, strese girerler ve zayıflarlar. Çünkü bütün enerjisini hayvanlar tüy değişiminde, bak nasıl toprak yiyor, görüyor musunuz? Bak.
Tüy değişiminde arkadaşlar e, hayvanlar zayıflamaya başlar. İşte en önemli an o an hayvanların vitaminini, mineralini, yemini güzel ayarlamanız gerekiyor. Sadece onunla yetmiyor arkadaşlar. Bakın tüy dönemini atlatmak öyle gerçekten de kolay bir iş değil. Çok meşakkatli. Kümesinizin temizliği, suyunuzun temizliği, hayvanların psikolojisi, bunlar çok önemli. O yüzden dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden birisi hayvanların rahat olması. Daha sonrasında duş alması, e, sularının temiz olması, yemlerinin sağlıklı olması, kümesin havalandırması. Bunlar hep sizin e, tüy döneminde hayvanların rahatlıkla tüy dönemini atlatmasını sağlayan etkenlerden birkaç tanesi. Daha saymadım, bir sürü şey var. Onu da bir belirteyim size. Ama dediğim gibi bunlar sonuçta bir canlı. Ee, nasıl biz strese giriyorsak bu hayvanlar da strese giriyor. Ne kadar özgür ve rahatlarsa e, sizin için o kadar da etkili olacaktır kuşlarınızın tüy dönemini atlatması. Benim günlük rutin işlerimden bir tanesi arkadaşlar. Ee, akşam inşaattan geldikten sonra bunları böyle bir salarım. Önce bir farkındaysanız yem vermiyorum. Niye? Önce bir taşlıklarını doldurmaları için böyle yerde bir toprak, moprak onları bir yesinler. Çünkü bunlar da mide asiti olmadığı için e, yedikleri buğdayları öğüterek e, hazmediyorlar. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Önce taş yemeleri için bırakıyorum, yem atmıyorum. Birazdan bunlara yem vereceğim. Yemi de yedikten sonra kapatıyorum. Günde bir sefer yemliyorum bu arada, onu da size belirteyim. Bir sefer yemleyeceksiniz, kapatacaksınız. Çünkü e, bunlar uçurmadığım için sıkıntı yok. Kümeste şimdi burada arkadaşlar, burada e, başka kümese kaydıracağım kuşlar da var. Buraya şey koyacağım. E, böyle kendime bir on tane falan e, damızlık için ayırıp koyacağım kuşlar var. Daha sonrasında diğerlerini de diğer kümeslere ve üretici kümeslerim var benim biliyorsunuz. Oraya gönderip orada üretime vereceğim. E, şu an kaç tane var burada? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi tane kuş var arkadaşlar. E, bir, bir takım da arkada var. Daltonların anne baba. Onları da getireceğim daha sonra buraya. yirmi tane kuş var. Bunları herhalde bir kaça? on dörde falan düşürürüm. yedi takım tutacağım. Ondan sonra arkadaşlar video, bahçe videolarına kaldığımız yerden eski sistemde eskisi gibi sizlere çekeceğim. Bunlara bir yem alayım geleyim. Bugün bir yağmur yağdı. Hatta lan siz ne yapıyorsunuz danalar? Bak bak Allah'a seversen bak. Şunlara bak. Ne yapıyorsunuz? Oo, hayat sizlere güzel.
Bak. Şimdi neyi bekliyor bunlar biliyor musunuz? Beni bekliyorlar bak. Samimi söylüyorum. Bak şimdi iyi izleyin, tamam mı? Yemi getireceğim. Nasıl mutlu oluyorlar bak. Şimdi beni görünce nasıl mutlu olacaklar izleyin. Lan nereye kayboldu bunlar? Şu kabı alayım. Bak şimdi. Bak hepsi yolumu gözlüyor. Size iyi buğday nasıl olur onu da göstereyim. Bak bak. Bak. Görüyor musunuz? Bak. Bak beni görüyorlar ya, bak şimdi bak. Bak. Yem vermeyeceğim, bak şimdi ne yapacaklar. Yem ben de. Bak hemen oraya koşuyorlar bak. Gel. Gel. Şöyle bir yakın çekim alayım size. Alın bakalım. Hadi gelin yiyin, yiyin bakalım yemlerinizi. Aa, maşallah maşallah. Tamam hadi gelin gelin hadi gelin şöyle yiyin hadi. Acıdım size. Danalar. Buğdayın kalitesini görüyor musunuz arkadaşlar? Bak şöyle zoom yapacağım size. Görüyor musunuz yemin kalitesini? Ya kızım sen nesin ya? Sen nesin böyle ya? Şu arkadaşlar hala tüydü. Tüy atlatamadı dana. Şu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ali abinin orada izlediğiniz gök var ya, gök takkalı. Bu onun annesi. Baba da şu. Şu. Şu da baba. Şu takkalı da onların babası. Anne şu. Bu da Mutlu'nun orada oynayan ilk şekerim var ya, o arkadaşlar. Mutlu'nun uçurduğu. Baba da şu. Bakın bu o gökle kardeş olan. Uzun süre izleyiciler, uzun süre takip eden arkadaşlar biliyordur. Bu onun kardeşi. Sonra şu tüyde olan var ya bak şey gibi. Daha ense tüyünü tamamlamadı o. O da onların kardeşi. Bunları damızlığa ayırdım. Tonajları görüyor musunuz? Mükemmel. Oyunlarını zaten biliyorsunuz. Hayvanlarda hem renk hem oyun var arkadaşlar.
Ama şu beyazla şu takkalım var. Bunlar nazarlığım benim ya. Görüyor musunuz? Şu var ya. Ah bir uçursa, uçurabilsem, korkmasam. Onunla onun kardeşi var. Nerede o? Şu kapıdaki. Kaçtı, görüyor musunuz? Ya nazarlık, yemin ediyorum ya. Şuna bir bakar mısın ya? Beyaz da o yumurta kardeşi. Şu paslılar Bülent'in arkadaşlar. Bülent'in orada oynayan bir boz vardı ya. Onu aldım. Bülent'ten geçen sene. Ee, daha sonrasında bu takkalı bir tane boz var şurada. Kış kış kış. Bak şu. O da onlardan, onu Mehmet'e vermişti. Mehmet bunu uçurmadı. Kuş ekeleşince ben ondan aldım onu. İkisini birbirine vurdum. Gayet de güzel bir takım oluşturdular. Benim bozlar arkada. Bakın bu Ali abinin orada uçan gökün kardeşi. Hayvan arkadaşlar anne baba hep erkek veriyor. Beş yavru aldım ben ondan. Dördü erkek. Bir tanesi dişi. Dişi de işte o uçurdu Ali abinin. Gök olan. Eyvallah. Uf, belim ağrıyor vallahi. Şöyle şuraya oturmam lazım arkadaşlar. Eğilemiyorum. Bugün sular seller oldu burada ya. Şöyle ben de çökeyim şuraya da. Oturarak çekeyim. Evet. Şimdi ne diyorduk arkadaşlar? Önümüz malum kış. Hatta çoğu yerde havalar soğumaya başlamıştır. Şimdi e, çoğu şeyi uygulamalı göstereceğim zaten size. Bugün öyle spontane, e, bugün video çekmedim. Yağmurlu olduğu için dedim artık bahçe videolarına başlayalım. E, o yüzden herhangi bir uygulama yapmıyorum. Sadece bugün size çekebileceğim yemin kalitesi arkadaşlar. Şu yemi bir görün istiyorum. Yemin kalitesine bakın. Görüyor musunuz? Bakın iyi yem böyle olur arkadaşlar. Temiz. Bak bir tane toz göremezsiniz. Şöyle dikkatli gördüğünüzde bir tane bile toz yok. Görüyor musunuz? Kaliteyi görüyor musunuz? Diğer yemden çok pahalı bu arkadaşlar. Ben bundan veriyorum. Bunun kalori değeri çok yüksek. E, makarnalık diye geçiyor. O yüzden e, kuşlarınıza ne kadar iyi bakarsanız o kadar da iyi performans alırsınız arkadaşlar. O kadar sağlıklı olurlar. Ee, diğer yemlere baktığınızda böyle çürük, çarık bir acayip yeşillenmiş, beyaz, böyle tombul tombul. Ama şu yemin güzelliğine bir bakın.
Şimdi kış geliyor. Yazın ben bunu veriyorum arkadaşlar. Kışın da ne vereceğim bunlara? Arpa ve mısır karıştıracağım. Bu yemin içine arpa ve mısır karıştıracağım. Uçum kuşlarına da bu yemden veriyorum. Yazın sadece bu. Kışın arpa ve e, mısır kırığı karıştıracağım. Onu da uygulamalı göstereceğim size. O şekilde e, kışı atlatacağız nasipse. Hem yavrular için hem kuşlar için çok sağlıklı. Kümeste hareket olacak arkadaşlar. Onu size bir dipnot olarak belirteyim. Ha işte görüyorsunuz. Hayvanların duruşları dik. Yani hayvan durduğu zaman dik bir şekilde duracak. Pusan olmayacak. Erkekler kur çekecek. Gördüğünüz gibi kuşlar hiç yerinde durmuyor. Bozu görüyor musunuz? Nasıl yiyorlar toprağı? Bayılıyorlar. Bunlar var ya, bunlar cennette yaşıyor yemin olsun yani. Lan dana! Bak hele bak bak bak. Bu öz şekerim arkadaşlar. Anne baba benim öz. Sonra şu beyaz öz. Sonra şu takkalı öz. Arkadaki takkalı öz. Arada bir şu takkalıdan çıkanlar var arkadaşlar. Onlar Ramazan kardeşim sağ olsun e, hediye etti bana. Ankara'dan geldi. İşte onunla e, anne takkalının yavrusu olan dişi takkalıya vurdum. Şuna. İşte o kırıklar onlar. Onlar da maşallah güzel oynuyorlar. Ama şunları da izleyeceğiz nasipse. Şunları biraz daha çoğaltayım. Şu beyazla şu takkalı var ya. Onlardan biraz çoğaltayım. Onları da izleyeceğiz. Şampiyon yavruya bak. Oğlum. Hanımı var lan onun. Kocası döver seni vallahi. Hiç işi olma ona. Kime yazacağını bilmiyor dana ya. Kümesi acil temizlemem lazım. Bugün aslında temizlik yapacaktım da şey oldu ya. Yağmur yağınca. Havaya baksanıza nasıl bulutlu. Görüyor musunuz? Sabah bir yağmur yağdı, gök yarıldı zannettim. O derecede arkadaşlar. Şu şekerimiz de Ankara'dan gelme. Ali abi onları getirdi. Şu koyu olan var ya, onunla onun kocası nerede? Kocası nerede onun kocası kocası? Kocası da şu. <clears throat> Şu arkadaşlar, şu Ankara'dan gelme. Bir de şu şekeri. Bunun kocası şu. Bu da Ankara'dan gelme. Makası.
Yavruya yatıyorlar şimdi onlar. Yavruladılar. İki tane yavruları altında. İşte günlük rutinimiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemi bitirdiler. Fazla yemlemek iyi değil. Az yemlemek de iyi değil. Tam kıvamını bileceksiniz. Ayrıca da şunu belirteyim arkadaşlar. Ee, bir saniye şöyle bir gözden geçirmem lazım. Evet. Şimdi Altay'a göre iyi, bayağı kümes temiz ya. Benim rutinim bir arkadaşlar. Şimdi akşam gelirim. beş on dakika bunları atarım. Aha şimdi gördüğünüz gibi. Önce bir e, topraklarını yerler, peşine yemlemesini yaparım. Eğer işim varsa aynen bu şekilde hemen yuvaya geri sokuyorum. Yoksa bir on dakika, on beş dakika veya yarım saat falan bir geziniyorlar etrafta. Ondan sonra aynen kümese katıyorum. Gördüğünüz gibi biraz kalabalık duruyor ama e, bahçede oldukları için devamlı arada serbest bıraktığım için rahatlar. Atmaca riski yok, kedi riski yok. Kışın e, atmaca geldiği zaman biraz sıkıntı oluyor. Bu atmaca dönemi daha şu an başlamadı. E, bu bahçeye de saldırıyor. Ama kedi korkusu falan yok burada. Gayet e, sakin bir hayat sürüyorlar yani bahçede. Bakın şu şekeri arsada uçan gökün babası o. Anne de anne de anne de takkalı dişi nerede? Aa, anne de şu köşedeki arkadaşlar. Şu köşedeki de annenin şey e, Gök'ün annesi. Şu, şu dur bakayım nerede? Şu içeride öten var ya, o arsadakinin kardeşi. Gök'ün kardeşi. Bir de şu dipteki horoz gibi var ya, bak bak şu. Bu da onların kardeşi. İki tane de Ali abinin orada erkek var. Dört. Bir de uçan gök var. Beş tane kardeş. Şuna bir bak ya. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Şu benim oynayan bozkirliğe öbür arsada uçurduğum. Şu içeride öten şampiyon bozkirli. Şu bozlar Bülent'in boz, bozları. Ondan sonra bakın şu arkada bir tane eser atlatan var. Geçen sene bir veba girmişti ya buraya, hatırlıyor musunuz? Ölüyordu. Bakın bir de şurada kırmızı göz var. Onların ikisi ölümden döndü arkadaşlar. O vebada kurtardığım kuşlar. Şu benim öz. O da neyin yavrusu size söyleyeyim. Benim uçurduğum şekeri var ya, bakın şu yemliğin üstündeki. Bu benim arsada o oynattığım o yirmi santime çöken şekeri. Ee, babaları da Babaları da arkadaşlar şu var ya şu. Şu yakışıklı ve uzun boylu olan. Ha, şu ikisi takım. Bunlar onun yavrusu. Babanın aynı birebiri çıkmış. Bak şöyle dışarıya atacağım onu şimdi. Belim ağrıyor, eğilemiyorum. O yüzden biraz sorun oluyor. Size şöyle bir family göstereyim. Şu bir. Bu baba. Bak durmuyor yerinde. Bak bak bak. Bu. Bu. Anne nerede? Anne gel. Heh. Anne de bu. İçinde yumurta var. Evet. Anne baba ve yavrular. Dilek Hanım ne örüyorsun ya? Ha. Evet arkadaşlar bakın. Anne baba ve yavruları burada. Şu yavru aynı babaya benziyor, görüyor musunuz? Beyaz güvercin nasıl? Değil mi? Beyaz ateş ediyor ya. Aynı anne ya. Şuna bir baksana ya. Anne de şu. Şunu insan uçurmaya kıyamıyor. O yüzden uçurmuyorum arkadaşlar. Bunları direkt damızlık yaptım. Bakın direkt damızlık. Şimdi şunla şunu eşleyeceğim. Şu ikisini eşleyeceğim arkadaşlar. Şekeri de içinde yumurta var. O yüzden fazla canlatmıyorum. Yumurtalar kırılır diye. Bu beyazımız da eş almış zaten. Kızmış zaten o da. Anam şekeri de kalktı. Şöyle açayım da girsinler. Şöyle güzel bir temizlik yapacağız içeride. Daha sonrasında arkadaşlar sizlere şeyleri de göstereceğim. Ee, bak tepemdeler. İçeri girmeye çalışıyorlar. Lan dana! Bak nasıl çıktı. Evet. Şöyle çıkalım da limonlarım da maşallah maşallah büyüdüler. Bomba videolar sizi bekliyor arkadaşlar. O yüzden sadece biraz sabırlı olacaksınız, o kadar. Birkaç gün içinde nasipse <clears throat> bunları güzel güzel eşhanelerimizi temizleyeceğiz, yuvamızı temizleyeceğiz. Temizlerken neye dikkat edeceğiz, onları göstereceğim sizlere.
Onlar benim nazarlıklarım. Nerede beyazım? Ay kızımın güzelliğine ya. Şu göğüs yapısına bakar mısınız abi ya? Kanat sesi, manat sesi. Ah bir uçsaydı da bir izleseydik bu kuşu. De kıymam ben buna ya. Atmacaya yem etmem. Nasipse bundan sonraki şeyi izleyeceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki yavruları uçuracağım. Hadi biraz daha yiyin bari. Sefiller sizi. Şunu görüyor musun? Bak bak eser atlattı ama nasıl yiyor bak bak bak. Ana kraliçe geldi ya. Ana kraliçe. Hadi bakalım. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Oo, iyi kanatları da gelmiş bunun. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ricam sizden tek ricam arkadaşlar. Hiçbir şey istemiyorum. Sadece like atmanız ee, yeterli. Çünkü video üst sınıra gelmesi lazım. O kadar uğraşıyorum. Bari üst sıralara çıksın da biraz daha izlenmelerimiz iyi, Allah'a şükürler olsun. Ama biraz daha iyi performans bekliyorum sizlerden. Like atmadan çıkmıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bahçe videolarını ka- kaçırmayın arkadaşlar. Bomba içerikler sizleri bekliyor. Bak nasıl kızmış. Bomba içerikler sizleri bekliyor. Kız nazarlık arkadaşlar ya. Bunlara şöyle altın sarısı şey takayım. Markamı da takayım. Bak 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 bak. Zilli neyle iş aldın kız sen oralara çıkınca. Daha kümesimizi temizleyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar.